Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler olanlar. Ekim ayına olan aşk açılımınıza hoş geldiniz. Önce ilişkisi olanlarla başlayalım. Daha sonra yalnız ikizlerimizle devam ederiz. Belirsizlik içindesiniz. Hayal kırıklığına uğramışsınız. Hayallerinizde bile ne istediğinizi çözemiyorsunuz şu an. Bu şekilde uzun süre ilerleyemeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Ekim ayında siz uzaklaşmak istediğinizi anlayacaksınız. Özellikle erkek ikizlerimiz ilişkiye yatırım yapmak istemeyeceksiniz. İlişkide gerekenden fazla fedakarlık yaptığınızı düşünüyorsunuz ama arkadaşlar açılımınız diyor ki ilişkinizle ilgili tam manzaraya sahip değilsiniz. Yakın zamanda da sahip olmayacaksınız maalesef. Bir süre sonra kendiniz bazı olayları çözeceksiniz. Partnerinize gelince duygusal olarak kapalı görünüyorlar. Tüm tekliflere kapalı görünüyorlar. Partneriniz kendisi pratik bir zekaya sahip. Her konuda pratik bir zekaya sahipler. Bazen soğuk görünebilirler. Aslında güzel bir şey ama zaman zaman karşı taraf için yorucu bir durum olabiliyor. Ama söylemeliyim ki bu soğukluğu, zekayı durduk yere kullanmaya başlamamışlar. Özellikle erkek ikizlerimizin partnerleri diyorlar ki bu ilişkide benim kalbim kırıldı. Duygularımı görmezden geldiler. Ben de duygularımı bir kenara bırakmak zorunda kaldım. Ve şimdi bu ilişkinin geleceğine inanmıyorum diyorlar. Kadın ikizlerimizin partnerlerinde ise hayatlarının başka alanlarına odaklanmış görünüyorlar. Maddiyata odaklanmış görünüyorlar açıkçası. Tüm partner grubu için diyebilirim ki yakın zamanda Ekim'de, belki de Kasım ayında da devam edebilir bu durum. Bu insanlar bir değişimden geçecekler. Kendi hayatlarına dikkat ayırmak zorunda kalacaklar. İlişkinizde ise bir ortak nokta bulabileceklerine umutları azalıyor. Burada duygular hala görünüyor. Duygular var ama dediğim gibi sadece mantıkla ilerleyen bir insanla karşı karşıyayız şu an. Ve bu insan duygularına rağmen ilişkinizin perspektifine şüphem var diyor. Ama bu sadece bir aylık bir açılım. Hiçbir şey sabit kalmıyor malum. İleride de her şey değişebilir. İlişkisi olanlar için bu kadar arkadaşlar. Size teşekkür ederim. Biz yalnız olan ikizlerimizle devam edelim. Yalnız ikizlerimiz yalnız görünmüyorlar. Etrafınızda bir hayranınız var ama sizde güven sorunu görünüyor. Bazılarınızda hayranınız sizin tipiniz değil. Bu sebepten hayranınızı dikkate almıyorsunuz. Yine de bu insanı size anlatayım. Hakikaten güçlü duyguları var. Size karşı size stabillik sunabilir ama gerekenden fazla stabillik sunabilir. Çünkü biraz geleneklere sadık birine benziyor. Net birine benziyor. Aldığı kararlara saygı duyulmasını isteyen biri.
Ve sizi bu korkutabilir. Çünkü malum ikizlerimiz hızlı düşünen insanlar, gerekende duruma uyum sağlamayı bilen insanlar, kararları da duruma göre alan insanlar. Ama hayranınız prensiplerine sadık, bu prensiplerin üzerine plan kuran insan, gerekende hızlı uyum sağlamak özellikleri yok maalesef. Bu durum hem kadın hem erkek ikizlerimiz için geçerli. Ekim ayında ikizlerimizin kendi iç dünyasında bir değişimden geçeceği görünüyor ve bu değişimden sonra hayatınız kendi elinizde olduğunu kabul edeceksiniz. Çünkü siz bazen bunu inkar ediyorsunuz, hiçbir şeyi kontrol etmediğinizi düşünüyorsunuz. Ama geçireceğiniz değişimden sonra daha çok kontrol hissiniz olacak ve bu size özgüven verecek. Güzel ay olacak ikizlerimiz için. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim.